Merhaba Fatih amca, ben Meltem. Şehit Ufuk Baysan İlkokulu dört A sınıfının başkanıyım. Sınıfımızda yerli malı haftasını kutlayacağız. Sizleri de aramızda görmek istiyoruz.
Ne var yok, iyi misiniz? Bu hafta ne haftası? Çok güzel. Başarılı hocam. Beyköy İlköğretim Okulu'nda ben de dördüncü sınıftaydım.
Başkanım ben de zannettim bizim için geldiniz sandım. Demek ki başkanımızın gücü.
Yine geliriz inşallah. Sıkıntı yok.
Yine bekler başkanım bak çocuklar iyi ısındılar değil mi?
Yine geliriz.
Tamam, teşekkür ederim.
Evet, her şey için teşekkür ediyoruz.
Bizi geziye götürebilir misiniz?
Bakacağız. Sözümüz yok. Hocamla programlayalım.
Başkanım çok acınaklı söyledi yalnız artık.
Hocamla programlayalım. Nereye gitmek istediğinize bakalım.
Bakalım.
İmkanlarımız müsait olur. Gezeriz Allah'ın izniyle. Teşekkür ederim. Bizi buraya çağırdığınız için.